Web Öğretim kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere nasıl link kısaltarak para kazanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu link kısaltarak para kazanma olayı nedir? Biraz şöyle bahsedeyim. Benim kendi APK sitem var mesela. Ben burada APK'ları yüklerken onlara linkleri kısaltırken içerisine reklam koyuyorum. Bir tane web sitesi var. Oradan kaydımı yapmışım. Gidiyorum linki oraya yapıştırıyorum. O şekilde link kısalt dediğimde link hem kendi kısalıyor hem de içine reklam koymuş oluyorsunuz. Koyduğunuz reklamlardan da insanlar indirdikçe para kazanıyorsunuz. Şimdi bakın göstereceğim. Ben burada Mediafire'dan dosyalarımı atmışım arkadaşlar. Şöyle mesela FNAF'ın şeyini kopyalayalım. Bakın şu anda kopyaladım. Buraya geldik. BCVC panel yazdık. Buradan kısaltıyoruz arkadaşlar. Kullandığımız uygulama bu. BCVC. Şunu kapatalım. Daha sonradan döneceğim. Aramaları kapatmayı unutmuşum. Şimdi bakın buraya tıkladık arkadaşlar. Buradan hesabımı gireceğim. Sonra devam edeceğiz. Bir kaydınız yoksa arkadaşlar kayıt olabilirsiniz ya da şifrenizi unuttuysanız şifremi unuttum diyerek yenileyebilirsiniz. Bu şekilde girdik. Bakın burası kendi sitemden gelen kazançlar vesaire. Az önce kopyaladığım linki geliyorum buraya yapıştırıyorum. Bakın kısalt dediğimde linkimiz şu anda evet kısaldı. Bakın kopyala dedim. Hatta şöyle göstereceğim. Tekrar şurayı silelim. Bakın buraya geldim. Şöyle yapıştırdığımda bakın link bayağı bir kısaldı. Bu az önceki linkin içerisine reklam olmuş hali. Yani BCVC'den hem linki kısalttık hem içerisine reklam koyduk. Birisi sitenize gelip de bu linki indirmek istediğinde indir butonuna tıkladığında siz o koyduğunuz reklamdan içerisindeki linkin içerisindeki reklamdan para kazanacaksınız. Bütün mantık böyle çalışıyor. Hani zaten bir şey yok. Eğer siz de bu tarz işler yapıyorsanız eğer bu şekilde reklamlar koyarak para kazanabilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.